Şşt, şampin.
Onca ona amca de.
Şşt, amca.
Bu amca.
Amca. Merhaba arkadaşlar, Oynayalım Baba kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nerf Epic şakalarının yeni bölümüyle karşınızdayız. Oynayalım mı Barlas?
Oyun baba.
Oynayalım babam. Hadi başlıyoruz. Barlas, yeni silahımızı gördün mü?
Bu ne ya?
Bak bak bak, görüyor musun ne kadar hızlı atıyor. Kocaman bir de nerf'ümüz var.
Aa, bu boy.
Balık tutuyor.
Balık yasak.
<laughs>
Hı? Ama
Aa, burada da var. Kaç kaç. <laughs> Burada da tutuyorlar.
hı?
Yakaladın mı bari? Şşt. Amca.
Bizim balık yaşı var ya.
Vallahi ver bize balık. Oh. Bum bum bum.
Oyun neden bizi her neden
Level yüz iki.
abi var be bu varmış.
Evet. Piknik yapıyor. Bizsiz Barlas bu.
Şey arkadaşlar kaç kaç.
Allah kaç. Aa, vurulduk ya. Vurulduk ya.
Yakandı.
Tüh. Baksana tipe bak. <laughs>
Onda da bana da yok.
Bizsiz piknik ha? Ateş! <laughs> Gözlüklerini takmışsın Johnny. Hayır! Ah be, yine vurulduk.
Bunda yok.
Çok acele ediyoruz galiba Barlas.
Hı hı.
Acele ettiğimiz için böyle oluyor. Ama şimdi geçeceğiz bak.
Kaç. Kaç. Kaç kaç. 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 Kaç kaç.
Kaç! <laughs>
Bu suya değdi.
Bum bum bum.
Hadi.
Gidiyoruz. Ay kaç! Ah be, son saniyede vallahi yırttık. Bunların hepsine kim verdi nerf'ü ya? Bize, bizim haberimiz olmadan kimseye nerf verilmeyecek.
He he.
Level yüz üç. Aa, boss'a geldik Barlas.
Bu ne?
Babaları bu.
Ne?
Bak bak, balık tutuyor.
O da sonra. Ona istedim ya.
Ve boom. Vay, bu bölümler aynı gibi ya.
Hı hı. Öyle bence öyle.
Bence de bunun öncesinde biz aynı bölümü geçmiştik.
Evet.
Hatta onuncu on beşinci level'larda falandı. İlginç, bakalım. Level yüz dört. Ama arkadaşlar ben size söyleyeyim, biz bu bölümleri geçmiştik. Neden acaba bize bunları veriyor? Ben onu anlamış değilim şu anda.
Onu bunu yaptığı istiyor.
Evet, bunları yapılsın istiyor ama neden? Onu anlamış değilim.
Çünkü
Evet. Bak. Oo, ben şimdi anladım.
şakaya dönür.
Ben şimdi anladım. Yine aynı bölümler var ama bu sefer arkadaşlar nerfleri çok fazla. Bakın adam yetmiş ile başladı. yetmiş nerf atmamız lazım bizim bu adama.
Ne?
yetmiş. İnanabiliyor musun Barlas?
Ne?
<laughs>
Evet, yandık.
İnandın mı? <laughs> Ben de inandım. Nerf silahımız çok iyi ama yani aynı bölümler olması hiç hoşuma gitmedi benim.
Hiç hoşuna hiç hoşuna gitti.
Evet. Senin gitti mi hoşuna?
Hı hı. Yine hoşuna gitti.
Ve bum. Bak bak görüyor musun? altmıştan düşüyor. Çabuk. Ah be. Ah be. Kaçamadık be. Tüh be. Ama dur şimdi. Daha hızlı, daha hızlı yapacağız. Bak bu yirmi ile başladı. Bunda bir şey yok. Sıkıntı yok. Tamam eyvallah. Bu altmış. Bu altmışsa kim tutmuş? <laughs> Kaç?
Sevmedim.
Oh be. Kaç kaç?
Yakalandı. Bizi dövecekti.
Kaç? <laughs> Aha bankta oturuyor. Kalk kız oradan.
Pembeleri var yeri.
Evet, pembeli mavili. Bankta oturuyormuş. Kalk dedim sana. Ve bumladık.
Hı hı.
<laughs>
Erkesi dönüştü böyle.
Bum bum bum.
Hı hı.
Level yüz altı. Vallahi aynı bölümler arkadaşlar. Aynı bölüm. yüzden sonra bölümler aynıya döndü. Biz bunların hepsini oynamıştık. Ama ne oluyor herhalde? Zorluk seviyesi değişiyor. Biraz daha böyle çakallı oluyor bunlar. Ha?
Var ne?
Evet, daha böyle bizi baksana nasıl arıyor. Vantilatör gibi döndürüyor kendini. Kakız pembeli. Şşt, pembeli.
Pembeyi. Aa, bu pembeydi, varıydı.
Evet, hatırladın mı? Maviliydi bu daha önceden. Renkleri değişmiş bir tek.
Ne soruyor?
Nasıl olur ya?
Kim yaptı bunu? Ben seçtim.
Wow, üçünü de açtım.
Ben seçtim.
Yok artık seçemiyoruz.
Ama bir tane
Bak gördün mü? Aynısında ne demiştim ben hatta? Şşt, otobüs durağında telefonla konuşma demiştim. Hatırladın mı o bölümü? Bu da aynısı işte. Biraz daha fazla. O onsa aa, bak ama zorluk seviyesi değişmiş.
yakalandı.
Artık hemen gördüklerinde bizi hop yakalıyorlar.
Hop. Bak.
O yüzden bizim kaçmamız lazım hızlıca.
Gel buraya bakayım. Ve güm.
O araba uçtu.
Bak bak. Nerflü.
Araba uçtu.
Bak bak. <laughs> Elindeki nerf'ü atamadı bile. <laughs> Aa bak aynı bölüm hatırladın mı? Hem de level yetmişten düşürüyorlar. Of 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 of.
O bizde öyle onlar var.
Kaç? Oh be. Ama çok varmış Barlas daha ya. Vallahi az daha gene gümlüyorduk. Hadi be. Hadi. Kaç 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 kaç. Az kaldı. on sekiz. on beş.
On beş.
<laughs> on.
Amca, amca konu. On beş.
<laughs> Amca mı konuşuyor? Amca, amca. Wow.
Yedi amca. <laughs> Yedi amca dedi.
Level yüz yediyi de bitirdik. Ve level yüz sekiz.
Aa bu işi ne?
Burası mı? Değişik bir yer. Baksana.
Saati saati bu işi.
Evet. Şeker dünyası gibi değil mi?
Saati öyle.
Evet. Böyle bir bölümü hatırlıyor muyum? Hatırlamıyorum. Ha hatırladım mı?
Evet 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 evet.
Çok yakınız ama acımayız. Bizim göbek adımız acımaz. Level yüz dokuz.
Aa yine bu işi ya.
Şşt! Şşt! Siyahlı.
Siyahi adam.
Şşt! Siyahlı çocuk.
Siyahi adam.
Aha bumladı. Şşt! Siyahlı sen de sen de siyahlısın.
O bir sonun nesi dördü?
Biz onu nasıl göreceğiz böyle? Baksana gözlük takmış bir de. Şşt! Şampin.
Amca ona amca der.
Şşt amca.
Bu amca.
Amca. <laughs> Amca. <laughs> Amca. Var ya son anda kaçtık vallahi.
Büyük de amca.
Son anda kaçtık Barlas.
Büyük de amca. Tamam.
Ve bum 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 bum. Level yüz dokuz da gitti.
Level yüz on. Kaç kaç?
Koç koç.
Boom boom boom. Aa bak bölümler değişti Barlas. Böyle bir bölümde biz oynamıyorduk. Belki de o farklı bir şeydi ya bize verdikleri.
Sarı tabii.
Sarılı. Şşt.
Sarı kız.
Kaç.
Sarı kız.
Ve boom. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Size arkadaşlar ne unutmayın.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.